İyi günler. Bugün sizlere çok nadir görülen ama çok bilinmeyen bir hastalıktan bahsedeceğim. Özellikle geçmeyen üst karın bölgesi ve alt göğüs kafesi ağrılarında mutlaka aklımızda bulunması gereken bir hastalık. Kayan kaburga sendromu, İngilizce'de Slipping Rib Syndrome. Bu hastalıkta bilindiği gibi ilk altı kaburgamız birbirinden bağımsız iman tahtamıza birleşiyor. Sternuma yani. İlk son yedi ve onuncu kaburgalar birleşerek arkus dediğimiz bir bileşkeyi oluşturuyorlar. Bu arkus dediğimiz yedi ve onuncu kaburgaların birbirleriyle kaynaması, yani ileri yaşlarda kemikleşmesi sonucunda göğüs kafesimiz stabil hale geliyor. Ama bu kayan kaburga sendromunda o birleşen kaburgalar <clears throat> birleşmeyen kaburgalarda hareket olduğu sürece bu kaburgalarımızın altından sinir geçiyor. Bu sinirleri sürekli e, kostalar, yani kaburgalar yerinde olmadığı için sürekli hareket halinde ve bu sinirlerle e, oynatarak ağrı meydana gelmekte. Buna biz kayan kaburga sendromu diyoruz. Demin de bahsettiğim gibi özellikle üst karın bölgesi ve alt göğüs kafesi ağrılarımızda mutlaka aklımızda bulundurulması gereken bir rahatsızlıktır. Bunun teşhisini e, M R ve toraks B T ile koyuyoruz ama özellikle e, fizik muayene burada çok önemli. İlk başta cerrahi planlamıyoruz bu tür hastalıklarda. Bazı testlerden sonra eğer onlara rağmen analjezik dediği ağrı kesici tedavilerine rağmen şikayetleri geçmiyorsa hastalara cerrahi tedavi uygulamak zorunda kalıyoruz.